Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Mucipseniz, bilimle ilgileniyorsanız ve meraklıysanız bu video sizin için. Buyurun başlıyoruz. Gene sosyal medyanın zenginliklerinden bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada gezerken sevgili bir abimizin inanılmaz bir icadıyla karşı karşıya kaldım. Gelin bir izleyelim birlikte, üstüne yorum yaparız.
Her iki tarafa 38-40 derecelik açıyla basınç yapıyor. Arkadaşlar biz burada 100 bar uygulayınca şurada 1,5 santimetre kare dedim en dar yüzey. Burada da öyle. Bir odada 300 kilo. 12 tane oda var burada. Müstakil piston gibi çalışan bunlar. Rotorun sırtına sarılmış. 3600 kilo kuvvetle bu yan odalara basınç yapıyoruz. Şimdi burada bir basınçlı yağın sürekliliği esas. Şuna bakalım. Şunu yerleştirelim. Bakın ben burada basınçlı yağ verince bu kaç devirle dönerse dönsün sürekli basınçlı yağ var odalar üzerinde. 2 kritik nokta. Benim her odanın müstakil bir piston gibi çalışabilmesi için şu oda, yani şunun en dar noktası, kapalı yeri, dolu yeri 8 milimetre. Bunun da kanalı 3,75, dolu yeri 3 milimetre, yani 6,75. Sürekli bu arkaya yağ gitmesini engelliyor. Her oda müstakil bir piston olarak çalışıyor. Biz buna dediğim gibi 100 bara göre düşünürsek işte 3600 kilo kuvvetle bu birbirini itiyor gövdeyle, yan gövdeyle. 200 bar uygularsak 7 ton aşağı yukarı kuvvetle itiyor. Alabildiğine tork, alabildiğine güç. 100 barda 1400 Newton metre tork ediyor. Bakın bir arabanın 20 misli. Alabildiğine güç. Şimdi bu yüzeylerin 2 mikron veya 1 sıfırda olması gerekiyor. Bu teknoloji bizde yok. Bunu yapacak firmaya ben patent vereceğim. Lisans çok karlı çıkacak. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Bilmiyorum işte 4 parça herhalde bu kadar yeter. Biraz da şey diyeyim, fizik kanunları bizim mühendislerimiz bunu çok engel koşar. Ben de elektrik mühendisiyim, Yıldız mezunuyum, 76 mezunuyum. Işığın girişimiyle enerji hem azalır hem yok olur. Termodinamiğde enerjinin sakını da çürütüyor. Üniversiteler öyle bilim yuvası değil. Ben onları çok tanıdım, çok gördüm.
Elektrik de elektron akımı değil, bize yutturuyorlar fiziksel analizler tutuyor diye. Ne olduğunu ben biliyorum. Bunu yapacak firma maalesef iş adamları, büyük iş adamları çok kibirli. Ulaşmak mümkün değil. Onlara da ulaşamayınca küçük yerlerde biz bu işi çözemiyoruz. Bunu 3 tane makine mühendisi arkadaşım yardımcı oldu, yaptık bu prototipi. Ama hassasiyet maalesef yok. Biz bunu boşta bile çalıştıramadık. Yani çok sıkınca kilitleniyor, az sıkınca yağ kaçıyor. Bunu yapacak firmaların desteğini bekliyorum. Ben onlara patent vereceğim. Hatta mümkünse yurt dışında. Burada biz buna çözüm üreteceğimiz kanaatinde değilim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten telefonum WhatsApp'ta gönderirken belli olacak. Daha fazla sorusu olanlara ben cevap veririm. Bunun enerji kaynağı azot balonu. Yani krikoyla yağı azot balonundan geçirip buraya basıyorsunuz. Bu yakıtsız bir motor, o da kapalı çünkü yağ hiçbir yere gitmiyor. Orada müthiş bir itme kuvveti ortaya çıkıyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, biz teşekkür ederiz. Yani o kadar çok söylemek istediği şey vardı ki daha dile getirememiş. Eğer bu konuyla ilgileniyorsanız bence abiye destek olabilmek için elinizden gelen gücü verin. Çünkü insanlık kazanacak. Belli bir yere kadar getirdikten sonra orada küçücük dokunuşlarla büyük mucizeler çıkabilir. Biz bunun örneklerini size bir sürü verebiliriz. Ama üzüldüğüm nokta da şu, biz bunu bu ülkede yapamayız demesi beni üzdü. Bence biz yaparız. Çünkü dünyada bakıyorsunuz muciplerin nerede olursa olsun altından Türkler çıkıyor. Abinin de söylemiş olduğu biraz inançsız, biraz güvensiz, ekonominin sıkıntılı olması, iş insanlarının bu sebepten kibirli gibi gözükmesi ona umutsuzluk vermiş. Ama bana vermiyor. Ben inanıyorum ki abinin bu projesinin yarım kalan kısmını biz burada tamamlayabiliriz. Dolayısıyla da ben bu videoya hem abiye destek olabilmek için hem insanlığa bir faydam dokunsun diye hem de meraklı noktalarda beni takip eden büyüklerim, küçüklerim, iş insanları varsa bir köprü kurabilmek niyetiyle bu videoyu çektim. Dolayısıyla ilginizi çekiyorsa Rabbim işinizi kolay etsin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.